Arkadaşlar selamlar. 2023 TYT AYT deneme kampımızda 48. denemedeyiz. Güzel gidiyoruz. Bir ayımız var daha ve bir sürü deneme çözeceğiz. AYT tarih nokta atış serimizi devam ettireceğiz. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bakın 5 tane sorumuz var. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türkler, yani ilk ve orta çağlarda Avrasya adlı üniteden geliyor. İlk Türk devletleri konusunun işlendiği derste Erhan öğretmen öğrencilerine şu bilgileri vermiş. Buna göre Erhan öğretmen öğrencilerine aşağıdaki Türk devletlerinin hangisi hakkında bilgi vermiştir? Çok basit. Kırgızların saldırısı üzerine Ötüken bölgesini terk edip güneye göçmüşler. Böğü Kağan zamanında Maniheizm inancını benimsemişler. Hareketli harf sistemini kullanmışlar. Arkadaşlar bunu hepinizin yaptığından eminim. Şimdi Uygurlar, hemen biz asıl meselemize dönelim. Uygurlarla ilgili neler bilmemiz gerekiyordu? Bir kere bunlar merkez olarak Ötüken'i kullanmışlar ama arkadaşlar kitaplarda göreceksiniz Ordu Balık ya da diğer bir ismiyle Karabalgasun ya da Karabal Sagun adı verilen kenti de merkez olarak kullanmışlar. Demek ki Ötüken, Karabalgasun ya da Ordu Balık dediğimiz kent de bunlara merkezlik yapmış. Kurucuları kimdi? Hemen yazalım, siz de not alıyorsunuz. Kurucuları Kutluk, Bilge, Kül, Kağan'dı. Kurucuları bu. Ama eğer bize sorularda AYT'de gelirse Uygurlara en güçlü dönemini yaşatan hükümdar kimdir diye sorarsa o zaman Moyen Çur diyorsunuz ya da Moyen Çor diyorsunuz. Şimdi tamam, kurucusu bu. En güçlü dönemi bu. Kurulduğu yer belli. Arkadaşlar bunların önemi ne? Yani Uygurlar Türk tarihine ne kazandırdı? Çok şey kazandırmış. Şimdi Büyük Kağan döneminde Maniheizm inancını benimsiyorlar. Mesela Stupa adı verilen tapınaklardan yapıyorlar. Ve bunlar ne yapacaklar? Kalıcı bir mimari eser oluşturdukları için Stupa sürekli ibadet edecekleri bir dini mekan olduğu için bunlar ne yapacaklar? Artık yerleşik kültürü benimseyecekler. Ve yerleşik yaşama geçerek aslında üretim kaynaklarını ve değerlerini artık tarıma yöneltecekler. Tarımda onları ne yapacak? Üretim yapmasını ve verimli bir medeniyet olmasını sağlayacak. Peki bunlar yerleşik yaşama geçerse ne olacak? Artık bunlarda matbaa görülecek arkadaşlar. Matbaa şeklinde değil de hareketli harf sistemi şeklinde göreceksiniz matbaa kelimesini. Bakın şunu demek istiyorum. ÖSYM yapmış olduğu bir sınavda şunu sormuş. Uygurların matbaa kullandıklarına kanıt olarak hangisi gösterilebilir demiş. Tamam mı? Cevaba da şey vermiş. Hareketli harf sistemini kullanmaları. Yani aslında hareketli harf sistemini kullanmak matbaayı kullanmaktır. Peki bunlar matbaayı icat mı etti? Hayır. Bunlar matbaayı, kağıdı Çin medeniyetinden aldı. Tamam mı?
Ve Türk İslam devletlerinde bu gelişmeler yayılmaya başladı. Özellikle Talas Savaşı matbaa ve kağıdın, mürekkebin ya da işte o dönemde pusulanın Müslümanlar, Türkler arasında yayılmasını sağladı. İlerleyen süreçte de Haçlı seferleri yapılınca bu icatlar ne oldu? Avrupa'ya taşınmış oldu. Peki Uygurlarda matbaa var. Başka ne var? Minyatür. Bunu yerleşik yaşama bağlamayacağız. Minyatür sanatının ilk örneklerini vermiş Uygurlar. Türk tarihinde ilk defa minyatür örneklerini kim verdiler diye sorarsam Uygurlar diyeceksin. Minyatür neydi? Kitap üzerine yapılan küçük resimlerdi. Tamam mı? Minyatür sanatı. Başka bunlar tiyatroyla ilgilenmişler ve Türk tarihinde ilk defa tiyatro yani orta oyunu örneklerini vermişler. Başka bunlar yerleşik yaşama geçtiği için fresko adı verilen duvar resmi sanatını yapmışlar. Demek ki fresko görürsem bir soruda ne düşüneceğim? O toplum kesinlikle yerleşik yaşama geçmiştir. Yerleşik yaşamın kanıtları arasında fresko vardır. Kalıcı mimari eserler vardır. Şimdi şuna da çok dikkat edeceğiz. Arkadaşlar Uygurlar zayıfladıktan sonra iki tane Uygur devleti ortaya çıkıyor. Nasıl oluyor bu? Şöyle düşünün. Bakın. Yanlış yazdım. Kansu Uygurları, Turfan Uygurları. Hatta burada Kansu Uygurları arkadaşlar Sarı Uygurlar olarak da biliniyor. Demek ki Kansu ve Turfan olmak üzere ikiye bölünen, varlıklarını bu şekilde devam ettiren devlet Uygurlarmış. Buna da dikkat edersiniz. Peki Göktürklerle ilgili ne hatırlayalım? Arkadaşlar iki tane Göktürk devletimiz var, doğru mu? Birinci Göktürkler, ikinci Göktürkler. Birinci Göktürklerin kurucusu kimdi? Bumin Kağan'dı. Hatta İl Kağan unvanını kullanıyordu. Birinci Göktürklere en güçlü dönemini yaşatan hükümdarsa Mukan Kağan'dı. Göktürkler Türk adıyla kullanılan, daha doğrusu Türk adını kullanan ilk devletimizdi. Dolayısıyla milli bir anlayışta olduklarını gösteriyorlardı. Ayrıca Göktürkler kendilerine ait bir alfabe oluşturmuşlar. Milli bir alfabe, o da nedir? Orhun alfabesi ya da diğer bir ismiyle Göktürk alfabesi. Bunu da çok önemsiyorsunuz. İki tane milli alfabemiz var zaten. Orhun alfabesi ve Uygur alfabesi. İlk milli alfabemiz hangisi? Orhun ya da Göktürk alfabesi. Arkadaşlar İkinci Göktürklerin ise kurucusu kimdi? Kutluk Kağan'dı ama en güçlü dönemini yaşatan lider kimdi? Bilge Kağan'dı. Dikkat! Kumanlar ya da Kıpçaklar dediğimiz topluluğumuzsa Karadeniz'in kuzey kesimlerinde Avrupa'ya doğru yayılan bir medeniyetti. Arkadaşlar Kumanların en yakışıklı, en güzel Türk boyu olduğuna dikkat edin. Bunlar Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmıştır. Aynı kim gibi? Uzlar, Peçenekler gibi. Demek ki Uzlar, Peçenekler, Kumanlar Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmışlar. Peki şöyle sorayım.
Ücretli askerlik yaptıran Türk devletimiz hangisiydi bu dönemde? Hazarlar. Hazarlar demek ki ordusunda ücretli askerlere yer vermişler. Avarlar. Arkadaşlar Orta Asya'da kurulmuşlar. Sonra Göktürklerin baskısı sonucunda Avrupa'ya göç edip Avrupa'da da kurulmuşlar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlardı. Üzengiyi hatırlarsan İskitler icat etmişti ama Avrupa'ya tanıtan Avarlar olmuşlardı. Türgişlerse arkadaşlar hatırlarsanız İslam ordularıyla mücadele etmiş, İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olmuşlardı. Türgişler'de Baga Tarkan diye bir lider vardı. Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı olarak geçiyordu. İkinci soruya geçtim. Sorumuz şöyle. Oturduğun yeri pak et, yani temizle, kazandığın lokmayı hak et diyerek temizlik, dürüstlük, çalışkanlık ve helal kazancı teşvik eden Makalat isimli eseriyle bilinen ünlü mutasavvıfımız kimdir? Arkadaşlar Ahi Evran, Hacı Bektaş Veli, Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bayram Veli. Burada cevabımızı hemen verelim. Makalat adlı eseri ile bilinen tasavvufçumuz Hacı Bektaş Veli. Arkadaşlar Hacı Bektaş Veli Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı'nın şekillenmesinde çok etkiliydi. Çünkü Yeniçeriler piri olarak Hacı Bektaş Veli'yi görürler. Hacı Bektaş Veli'nin kültürüne göre, Bektaşi kültürüne göre Yeniçeri Ocağı dizayn edilir. Hatta Yeniçeriler sefere gitmeden önce bir dua ederlerdi. O duaya da Gülbank duası adı verilirdi. Gülbank duası Yeniçeriler tarafından sefer öncesinde edilen dualardır. Arkadaşlar Ahi Evran ise Anadolu Selçuklu Devleti dönemine damga vurmuş bir isim. Ahi Evran gerçek ismi şöyleymiş. Şeyh Nasirüddin bu şekilde de biliniyor. Ahi Evran Ahiliğin kurucusu ve öğretilerinin temelini atan isimdir. Ahi Evran da bir eser yazmış. Letaifi Hikmet. Bu eser kime aitmiş? Ahi Evran. Demek ki ahilik örgütünün ritüellerini bu eserinde anlatmış Ahi Evran. Ahi Evran'ın bir eşi var arkadaşlar, Fatma Bacı. O da Bacıyanı Rum Teşkilatı'nın kurucusudur. Anadolu Kadınları Teşkilatı'nın öncüsüdür. Mevlana. Hemen geldik Mevlana'nın eserlerine. Mevlana arkadaşlar Konya ile özdeşleşmiş bir isimdir. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşamıştır. Bakın zaten biliyorsunuzdur ama ben gene yazayım. Mesnevi Mevlana'nın en önemli eseridir. Bunun dışında Fihi Mafih Mevlana'nın önemli eserlerinden biri. Divanı Kebir, Mecalisi Seba. Bunlar Mevlana'nın en önemli eserleri arasında. Yunus Emre Risaletül Nushiye adlı bir eseri var Yunus Emre'nin. Hemen yazalım. Risaletü Nushiye. Nushiye. Bak, Yunus Emre'nin eseri neymiş? Yunus'un eseri Risaletü Nushiye. Yunus'un eseri Risaletü Nushiye. Şunu da karıştırmayın bakın. Mevlana, Mesnevi, Hacı Bektaş, Makalat. Makalat'la şeye dikkat. Mesnevi'ye dikkat. Mevlana daha ince söylüyorsun ya. Mevlana, Mesnevi, Mevlana, Mesnevi. Hacı Bektaş, Makalat daha kalın. Hacı Bektaş, Makalat. Bu iki eserin karışmamasına dikkat edelim. Hacı Bayram Veli de Anadolu Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemine denk gelen önemli tasavvufçulardan bir tanesi. Osmanlı Sarayı'nda Kapıkulu askerleri dahil sarayın dış hizmetlilerinin bulunduğu bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soru zor mu acaba? Bakalım. Enderun, Kubbealtı, Harem, Birun, Hırkayı Saadet Dairesi. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde saray deyince aklımıza Topkapı Sarayı gelsin. Topkapı Sarayı da Enderun, Birun ve Harem olmak üzere 3 ana bölüme ayrılıyor. Ben şimdi size cevabı buradan işaretleyip geçeyim hemen. Nereye? Anlatacağım kısma. Bak şimdi. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabından size bunları özellikle aldım. Yapıştırdım. Buraya çalışın istedim. Şimdi Osmanlı'da sarayın dış kısmı arkadaşlar Birun'dur. Sarayın dış kısmı Birun. Eğer sarayın iç kısmı sorulursa Osmanlı Devleti'nde saray mektebi olarak da bilinen devlet memuru yetiştirmek amacıyla 2. Murat zamanında Edirne'de açılan kurum sorulursa o zaman cevap Enderun olur. Peki şöyle sorsam Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun toplantıları nerede yapılır diye sorarsam o zaman Kubbealtı bölümü dersin. Osmanlı Devleti'nde padişahın eşi ve ailesinin yaşadığı özel hayatının geçtiği kısım harem. Arz odasının da bulunduğu, Hazreti Muhammed'e ait eşyaların, kutsal emanetlerin bulunduğu kısım dersem o zaman da Hırkayı Saadet Dairesi dersin. Ama bizim cevabımız burada soruya göre düşüneceksek cevabımız Birun olacak. Şimdi hareme bakıyorum. Haremde hangi görevliler varmış? Saray ağası, saray ketüdası, hazinedar ağası. Bunlar haremde bulunan görevliler. Birun'da bulunan görevliler, yani dış sarayda, dış kısımda bulunan görevliler. Arkadaşlar müneccimbaşı, hekimbaşı, padişah hocaları, şehremini, darphane emini, matbahı amire emini, emiri alem, kapıcılar ketüdası, çaşnigirbaşı, bostancı, ehli hiref. Saray sanatkarlarına Osmanlı'da ehli hiref deniliyor. Aklınızda olsun. ÖSYM üzerinde durmuştu bunun. Çavuşbaşı. Şimdi bunları ezberlemeniz kesinlikle zor, kabul ediyorum ama ben de bunu koymazsam olmazdı. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabında adamlar böyle tablo şeklinde hazırlamışsa demek ki önemli.
Şimdi Enderun açıkçası daha önemli ama neden? Çünkü Enderun Osmanlı Devleti'nde devlet memurlarının yetiştirilmesi amacıyla açılan kurumdur. 2. Murat zamanında Edirne'de açılmış ama Fatih Sultan Mehmet zamanında Topkapı Sarayı'nın avlusuna taşınmış Enderun bölümü. Dolayısıyla artık saray mektebi olarak da biliniyor. Çünkü burada memurlar yetiştiriliyor. Hangi memurlar? Özellikle gayrimüslimler. Arkadaşlar gayrimüslimler buraya geliyor. Tabii ki Müslüman olarak geliyorlar ve Osmanlı Devleti'nde üst düzey memur yapılacaklarsa Enderun eğitimlerini tamamlıyorlar. Osmanlı Devleti'nin birçok sadrazamı, önemli vezirleri Enderun'da yetişmiştir. Aynı Enderun gibi Osmanlı Devleti'nde devlet memuru yetiştiren bazı kurumlar vardır. Mesela 2. Mahmut zamanında açılan Mektebi Marifi Adliye aynı amaçla açılmıştır. Ne? Amaç ne? Devlet memuru yetiştirmek. Mesela Abdülmecit zamanında açılan Mülkiye Mektebi ya da Mektebi Mülkiye dediğimiz kurum. Günümüzdeki Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Okulu. Şimdi ben de diyorum ki bunların hepsinin ortak amacı asla unutma, devlet memuru yetiştirmek. Peki şöyle söylesem, Büyük Selçuklu Devleti'nde devlet memuru yetiştirmek amacıyla açılan okul hangisiydi? Aynı şey işte, o da Nizamiye medreseleri. Amaç neydi? Büyük Selçuklu Devleti'nde batınilerle mücadele edebilecek devlete bağlı memurlar, devlet adamları yetiştirmek. Demek ki Nizamiye medreseleri Büyük Selçuklu'da, Enderun, Mektebi Marifi Adliye ve Mülkiye Mektebi de Osmanlı'da devlet memuru yetiştirmek amacıyla açılan kurumlar. Enderun'da Has Odabaşı, Silahtar Ağa, Çuhadar Ağa, Rikaptar, Tülbent Ağası, Kapı Ağası Enderun'daki görevlilermiş. Bunlar size emanet bilgiler. Artık bir ayımız var, bir göz atmanızda fayda var. Hemen geçtim. <clears throat> Yukarıda özellikleri verilen divan üyesi hangisidir? Arkadaşlar padişahın tuğrasını çeker, devletimizin iç ve dış yazışmalarından sorumludur. Ben size söyleyeyim, çok güzel bir ÖSYM sorusu olabilir. Bunun cevabını yaptığınızı bulduğunuzu düşünüyorum. Cevabımız nişancı. Arkadaşlar şimdi hemen hemen Milli Eğitim Bakanlığı bize ne vermiş? Bu konuyu önemsiyor çünkü. Bakalım, Divan-ı Hümayun üyelerini vermiş. Hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nde Vezir-i Azam bir divan üyesi olarak ne yapıyor? Siyasi ve askeri konularda geniş yetkilere sahip, padişahın mutlak vekili, padişahın mührünü taşıyor. Kim? Vezir-i Azam ya da Sadrazam dediğimiz adam. Vezirler, sayıları dönem dönem değişen vezirler devlet işlerinde Vezir-i Azam'a yardımcı olur. Evet arkadaşlar, vezirleri günümüzde aynısı değil ama bakan gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Vezirler bakan gibi düşünülebilir. Şimdi vezirlik makamı Osmanlı'da Orhan Gazi döneminde kurulmuştur. Osmanlı'nın ilk veziri de kimdir? Alaaddin Paşa'dır. Vezir Alaaddin Paşa Osmanlı'nın ilk veziriymiş. Kazaskerler Osmanlı Devleti'nde Anadolu ve Rumeli kazaskerleri olmak üzere yargı ve eğitim teşkilatı ile idari teşkilattan sorumluymuş. Taşra idaresinden sorumluymuş. Arkadaşlar bakın, kazaskerler de Osmanlı Devleti'nde kadıların ve müderrislerin atanmasından sorumluymuş. Tamam mı? Osmanlı Devleti'nde İlmiye sınıfına mensuptur ve günümüzde Adalet Bakanı, hatta Milli Eğitim Bakanı görevini üstlenmiş bir isimdir kazaskerler. Defterdar dersem Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar hazineden sorumlu, maliyeden sorumlu görevlidir. Bu da zamanla Anadolu ve Rumeli defterdarlığı şeklinde sayısı artmış. Nişancı arkadaşlar ne dedik? Padişahın bakın tuğrasını çeker. Sadrazam ne yapıyordu? Padişahın mührünü taşıyordu. Tamam. Peki ne yapıyormuş nişancı başka? Tımar ve zeamet kayıtlarını tutuyor. Devletin iç ve dış yazışmalarından sorumlu oluyor. Nişancı bizim için önemli. Yeniçeri ağası bu biliyorsunuz Osmanlı'da askerlerimizin başı, Yeniçerilerin asıl sorumlusudur. İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Kaptan Derya'da donanmamızın, denizlerimizin sorumlusu olarak biliniyor. Osmanlı'da en önemli Kaptan Derya kimdi? Barbaros Hayrettin Paşa. Hatta Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı'da Divan-ı Hümayun'a üye olan ilk Kaptanı Derya olarak da biliniyor. Burada kim yok biliyor musunuz? Bakın Reisül Küttab'ı koymamış. Reisül Küttab da nişancıdan türeyen bir görev aslında. Reisül Küttab. O ne yapıyor? Nişancının iş yükü fazla. Reisül Küttablık makamı kuruluyor. Devletin dış yazışmalarından sorumlu oluyor. Mesela Avusturya'dan bir mektup geldiyse Reisül Küttab padişahı ne yapıyor? Okuyor. Peki bunlara bir de şu açıyla bakalım. Bak ben bunu daha önce sana söylemiştim. Demiştim ki İlmiye, Seyfiye ve Kalemiye üyeleri kimler? Bunlara dikkat et. Mesela burada arkadaşlar Vezir-i Azam hangi sınıfta olmalı? Şimdi idari ve askeri işlerden sorumlu bir görevli ise Vezir-i Azam Seyfiye sınıfında olmalı. Nişancı, bürokrat Kalemiye sınıfında olmalı. Yeniçeri ağası güvenlikten sorumlu, askeri işlerden sorumlu. O zaman Seyfiye sınıfında olmalı. Kaptan Derya donanma komutanı. Kaptan Derya nerede olmalıdır? Seyfiye sınıfında olmalı. Kazasker günümüzün Adalet Bakanı ve Milli Eğitim Bakanı. Peki din, eğitim, hukuk işleri hangi sınıf? Din, eğitim, hukuk diyorsam ilmiye, o zaman Kazasker de ilmiye sınıfında olmalı. Bu soruyu önemseyin. Aynı benim gibi detaylı bir şekilde çalışmanızı istiyorum. Beşinci soruya baktım. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde Anadolu'daki milli hareketin halkın desteğini almak amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetlerden biri değildir? İrade-i Milliye gazetesinin çıkarılması. Arkadaşlar İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nde çıkarıldı ve milli hareketi temsil eden en önemli unsurlardan biridir. Bunu Değildir dediği için bu vardır. Bunu almadım. Anadolu Ajansı'nın faaliyete geçmesi. Arkadaşlar 6 Nisan 1920'de Yunus Nadi ve Halide Edip Adıvar'ın öncülüğünde açılmıştır. Milli mücadelenin en önemli propaganda araçlarından biridir. Milli mücadelemizin kazanılmasında çok etkilidir. Bunu da almadım. Erzurum Kongresi'nin toplanması. Milli hareketin halkın desteğini almak amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetlerden biridir. Erzurum Kongresi'nde Misak-ı Milli'nin temeli atılmıştır. Ne dedik Misak-ı Milli'nin temelini neyle attık? Vatan bir bütündür. Hatta şöyle söyledik. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez kararını Erzurum Kongresi'nde verdik. Misak-ı Milli'nin temelini attık. Hatta Erzurum Kongresi ile Sivas Kongresi'nin başkanlığını kim yapmıştı? Mustafa Kemal Atatürk yapmıştı. İşgalleri protesto için mitingler düzenlenmesi. Bu da milli hareketi canlandırmak için yapılıyor. Halifelik ordusunun kurulması. Arkadaşlar halifelik ordusu ya da diğer bir ismiyle Kuvayı İnzibatiye. İnzibatiye. Bu İstanbul hükümeti tarafından, Osmanlı tarafından milli harekete karşı faaliyet yürütülmesi amacıyla kurulmuştur. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Bu güzel detaylı bir denemeydi arkadaşlar. Burada verdiğim bilgileri önemseyin çünkü önemsiz bir soru burada kesinlikle yok. Böyle not alarak güzel bir şekilde çalışın. Ben de 49. denemenizi hazırlamaya başlayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.